Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün Campuhan yürüyüş yolundayız. Meşhur fotoğrafların çekildiği yer. Buraya birçok YouTuber gelmedi. Sizin için ben gelip çektim. 2 kilometre yürüyeceğim. Çektim diyorum da çekeceğim. Lütfen kanala abone olup like atmayı unutmayalım. Bakın hele ya. Şurası kocaman bir tapınak. Şuradan birimiz akıyor. Ne kadar görüyorsunuz bilmiyorum. Bura hakkında anlatılacak bir şey yok. Gelip yürüyorsunuz. Sunset, gün doğumu burada güzel oluyor. Fotoğraflar çekiyorlar. Örnek fotoğrafları ben sizin için göstereceğim. <clears throat> Tabi buraya gelirken uzun kıyafetleri giyiyor. Çünkü börtü böcek çok. Bakın hele ya, şu yola bakın. Maymun da çıkabilir aslında. Evet. Gideceğimiz yerin resmi şu. Trekking yoluna 2 kilometre var diyor. 2 kilometre yürüyeceğim. Vallahi hakkımı helal etmem size. Bakın hele ya. Bura genellikle doğa yürüyüşü yapanlar için birebir. Ama doğa yürüyüşü dışında gelenler ise genellikle fotoğraf çekmeye gelen insanlar. Örnek resimleri Google'dan bulup size göstereceğim. <coughs> Çünkü hava bugün yağmurlu. Size yani o ortamı yaşatamayabilirim. Evet arkadaşlar, manzaramız şu şekilde. Görüyorsunuz, anlatmıyorum. Gerçekten tek kelimeyle şahane. Başka söz söylemeye gerek yok. Görüyorsunuz, anlatmıyorum. İşte bura normalde yağmur olmayınca güzel bir gün batımı uğruyor, sunset ve gün doğumu daha güzel oluyor. Gün doğumunda burada insanlar olmuyor. İncin top oynuyor. Maymunlar cirit atıyor. Size o saatleri tavsiye edebilirim. Konumunu ekliyorum aşağıya. Oradan tıklar gelirsiniz. Çıkın çıkın gelin. <laughs> Evet.
Bu yol böyle 2 kilometre gidiyor. Evet arkadaşlar, sizler için zor şartlar altında çekim yapıyorum. Yalan mı kız?
Hayır, doğru. Yağmurda ıslanarak.
Abone olun.
Ay basıyordum.
Lütfen abone olalım arkadaşlar.
Yılan.
Evet arkadaşlar, şöyle girdik. Tapınağın içinden geçerek 800 metre daha yolumuz var, yürüyeceğiz. Yine böyle yürürken buralarda işletmeler var. Bir şeyler içebilirsiniz. Yağmur suyu, bir şey olmaz, temiz. Evet. Yağmurlu günde gelmenin faydaları arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videoyu kesiyorum ara ara çünkü yol uzun. Yürü yürü bitmiyor anasını satayım. Evet arkadaşlar, zehir zemberek yağmur yağıyor. Vallahi hakkımı helal etmem size abone olmazsanız ha.
Sığındık bir yere.
Ay. Yarabbi, bu ne yağmur. Evet arkadaşlar, yoğun hava muhalefetinden sonra burada trekking yolumuzu bitiriyoruz. Daha bir 600 metre var da hava çok bozgun. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. Lütfen abone olalım. Abone olalım. Vallahi izleyenlerin fitir fitir burnundan gelsin abone olmazsanız. He. Hadi görüşürüz.